Dursun Önkuzu şehit ediliyor. Ciğerleri parçalanarak ve Tokat Zile'ye götürülüyor. Düşünün o dönemin ulaşım imkanları. Kabre konurken ki görüntüleri var. Hala kan akıyor. Yani yarın onlarla karşılaşacağız, değil mi? İnşallah yanımızda ne yaptınız diye sorduklarında e, şunu da yaptık diyebileceğimiz birkaç kelam götürürüz.
Ben esir düşmem, kendimi öldürürüm. Allah'a büyük konuşmuyorum, hiçbir şeyde büyük konuşmadım. Esir düşmem. Kendimi ya öldürürüm ya öldürtürüm. Öyle bir dünya yok. Benim başım onun yerinde eğilecekse benim başım kendi başımla eğilsin. Keser atarım o başı. Veya yanıma koyar beraber yürürüz. Öyle diyordu bir komutanımız. Komandonun ayağı kopunca ne yapacağız komutanım diyordum. Sırtınızı alıp devam et. Ne diyorsun lan sen diyordum. Devam et, devam et. Bombayı sarar işlerine gireriz yani. Bizim on dört tim personelin on dördü de. Pimi de yanına çekeriz onları. Azdan az gider, çoktan çok gider. Canı çeken gelsin.
Kimi nişan dilekliler, kimi taze bebekliler, halis demir yürekliler, geçip geçip gittiler. Sakın unutmayın sakın, Şahit Fırat Fethi Sekin, dünya tarla insanlar ekin. Biçip biçip gittiler, hepsi nice yittiler.
Başıboş kırlara salar tayını, elinden düşürmez okla yayını, okla yayını.
Aklına getirmez zafer payını, memleket yolunda kurban olur da. Bizim memleket, bizim memleket, ah canım cananım, bizim memleket, bizim memleket, bizim memleket, ah canım cananım, bizim memleket.
Kut ölür, tağut ölür, şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez. Kut ölür.
Mekanın sahibi bellidir. Mekanın sahibi Devlet Bahçeli'dir. Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Cumhur İttifakı'dır.
Ben bununla geldim, bununla giderim lan acı değil. Düzgün adam kardeşim, ben onu yıllarını tanıyorum. Parayla bu sevgiyi gönlüme satın alamazsın. Duygular alamam. Adam bir defa kalbimize girmiş kardeşim.